Evet arkadaşlar, selam. Çok uzun zamandır video atmıyorum. Bunun farkındayım zaten, kendim de biliyorum. Ama işte çok yoğun olursanız siz de benim gibi, siz de vallahi böyle işlere zaman ayıramayabilirsiniz. Neyse, bugün değineceğim konu farklı bir konu. Ya geçtiğimiz günlerde Kefo diye bir şarkıcı piyasaya çıktı. Ve bilin bakalım bu kendini havalı sanıyor, kendini mükemmel sanıyor. Türkçe rapi kendisinin yürüttüğünü sanıyor. Daha sayamadığım farklı farklı özellikleri var. Ama bilin bakalım bu adam da ne yapıyor? Tabii ki her şarkıcının yapmak zorunda olduğu gibi kadın bedenini videoya katıyor. İlk bu şarkıları dinlediğime aklıma şu geldi. Ya bizim övüp bitiremediğimiz Türkiye'miz bu mu? Yani gerçekten bu mu? Ya kendini Türkçe rap'in kralı zanneden bir adamdan maksimum bekleyeceğim şey Recep İvedik'in kendi halidir. Yani vücut bulmuş halidir. Çocuklar da bu şarkıyı beğenmiş olacak ki herkes bu şarkıyı yaymaya başladı. Gerçekten internette bir bomba haline geldi ve aşırı gereksiz bir bomba. Gerçekten ünlenen kişilerin sadece böyle boktan boktan şarkıları ürettiği için ünlendiğini düşünmeye başladım. Ama sonradan ne oldu bilin bakalım. Ben Fero Zor Değil diye bir şarkı çıkardı. Açıkçası şarkıyı beğendim. Kadın bedenini videoya, yani şarkıya katmadan bir şekilde bir şarkı üretmiş. Ki zaten bize de bu lazımdı. Ben Fero'yu buradan alkış. Bravo. Yani bizim adamımız Ben Fero. Kefo ne yapıyor aga? Giriyorum. Van'dan ara, Van'dan ara diye bir sürü videosu var ve adam çiğ köfte ayranı şarkı yapmış. Ya gidecek yakında bildiğin tişörtle alakalı şarkı yapacak. Deri ceket ve mont. Deri ceket mont ben sana hayran. Ya şarkı bu değil. Bu şarkı diye bir şey değil bu arkadaş. Bu direkt küfür, kadın bedeni. Yani bildiğim bu cahilliğin yani öz adı. Konuya müdahale etmek istiyorsanız siz de açıklamada vereceğim hashtag'i paylaşın videolarınızın altına lütfen. Evet, bu videomuz bu kadardı. Ee, sizlere bir hamle olarak paylaştım. Umarım artık bilinçlenmişsinizdir. Böyle şarkıları da umarım artık söylemezsiniz. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada bay bay demeden önce e, dedik de şimdi sonradan bir uyarı yapayım. Daha ele alamadığım çok şey var Kefo hakkında. Bunun hakkında ikinci bir videoyu yapacağım. Yani onda şüpheniz olmasın. İkinci bir videoda gelecek Kefo hakkında.